Merhaba arkadaşlar, Bigmen kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün çok değişik, muazzam, kutlamalı böyle önemli bilgilerin açıklandığı bir video çekeceğim. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Açılış oldu mu ya? Her neyse arkadaşlar, bugün e, çok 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 önemli birkaç bilgi paylaşacağım sizinle. Fransız bilim adamlarının yaptığı araştırmalara göre bunu ilk defa Bigmen T V'de yayınlıyorum. Belki bu videodan sonra beni ortadan kaldırabilirler. O yüzden sözlerimi çok dikkatlice izleyin. Eğer bu videoyu izliyorsanız hemen ekran kaydına falan başlayın. Bu videoyu da kaldırtabilirler. Ünlü Fransız bilim adamlarının yaptığı araştırmalar sonucu Türkiye'de dünyada olan felaketlerin tek bir sorumlusu var. Tek bir. Allahu Ekber. Estağfurullah. Estağfurullah. Bu yaşanan olayların tek bir sorumlusu var. O sorumlusu da e, hangi kimdi lan? İngiliz bilim, Fransız mıydı? Evet, Fransız bilim adamları yoğun bir çalışmalar yapmışlar. Yaklaşık üç aydır bu çalışmalar yürütülüyor. Yoğun bir çalışma yapmışlar, araştırmışlar, etmişler, bakmışlar, gitmişler. O sorumlu kişiyi bulmuşlar. Saat tam sıfır bir sıfır bir iki bin yirmide saatlerimiz çift sıfır çift sıfırı gösterirken YouTube'a bir video yükleniyor. O videodan sonra dünya bir daha eskisi gibi mutlu olamıyor. O videoyu izleyelim hep beraber.
Düşer her gün. Hayallerim beni güçlendirir her gün. Şehrimin olduğu gibi gözleri üstüme çekin. Paralı konuşamaz, yanımda içiniz doluyor baz. Avutma kendini, zoru başar. Oturma gece gözlerim matem düşer her.
Evet değerli Bigmen T V izleyicileri, o videoyu izlediniz. Yusuf Miroğlu adlı şahıs, kendisini Bigmen olarak tanıtan bir yavşak, böyle bir şarkı çıkartıyor. O günden sonra ülkemizin, Türkiye'nin, dünyanın yüzü gülmüyor. Tüm felaketlerin sorumlusu Fransız ve İngilizler, İngilizle Fransız ve İngiliz bilim adamlarının ortak yürüttüğü çalışma sonucu ortaya bu çıkıyor. Çok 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 üzgünüm. Bunu da ilk defa Bigmen T V'den izliyorsunuz. Bugünlük e, dünyadan gelişmelerimiz bu kadardı. Eğer yine bir olay bir şey olursa size aktaracağım. Bizi takipte kalın. Bigmen T V'ye abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi efendime söyleyeyim. Bir diğer konumuza geçmeden önce sevgili iki bin yirmi hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Sevgili iki bin yirmi, sana çok güzel girmiştik.
<laughs> Sevgili iki bin yirmi. Sana, <laughs> oğlum sana çok güzel girdik olmuyor ya. Ayıp oluyor. Şimdi iki bin yirmi bir cevap verebilişim şeydi. E bir yıkar mı kar ama. Sevgili iki bin yirmi. Seninle tanışmam çok güzel oldu. Arkadaşlarımla, dostlarımla seni çok güzel bir şekilde karşıladık. Bu sene bir şeylerin olacağına, bir şeylerin değişeceğine, hayallerimi gerçekleştireceğime inanıyordum. Ama bize getirdiğin felaketlerden, virüsten, depremlerden, felaketlerden susuzluk geldi. Anla, susuzluk getirdin iki bin yirmi. Ha? Kaç aylık su kalmış orada. Geçen haberlerde izledim. Şu haberi de buradan takip edebilirsiniz zaten. iki bin yirmi anlaşamadık be seninle. Valla. Sana çok güzel umutlarla seni karşılamıştım. Bir şeyler yapabileceğimize inanmıştım ama yapamadık. Yani olmadı be gülüm. Seni çok sevmiştim. Seni yolunu dört gözle beklemiştim. Zaten hayatta da böyle değil midir? Kimi çok seversen sana en büyük yarayı o vermez mi? Siktir git şimdi iki bin yirmi. Evet, tarihler dokuz Aralık'ı gösteriyor bugün. dokuz Aralık Çarşamba. Çok az kaldı iki bin yirmi. Umarım, umarım, umarım iki bin yirmi birde çok güzel şeyler yapacağız burada hep beraber. Sıradaki konumuza geçelim. Ben Yusuf Miroğlu. on sekiz yaşında genç bir biri. Ne diyeceğimi getiremedim. Ne anlatıyordum ben? Çok boş konuşuyorum. Heh. Şey, e, Instagram, Instagram'dan beni takip edenler bilir. Geçenlerde ismini vermek istemediğim bir dizide oynadım. İkinci sahnemin son kısmını kesmişler. Buradan çok büyük ayıp ettiklerini bir kere daha onları belirtiyorum. Bir daha da yokum ben. Beni kaybettiniz. Yani heyecanla o sahneyi beklerken, tüm ev ahalisi toplanmış o sahneyi beklerken birden sahne değişti. Yani şöyle elimde çayla şöyle kaldım. Bak bak şimdi geliyorum dedim. Sahneyi kesmişler. Yaptım. Yani eğer kalbin kırıldı mı diye soracaksanız kırıldı. Kalbim çok kırıldı. Yıllarca aldatıldım. Bu sektörde yıllarca kandırıldım. Sadece ben değil. Birçok yardımcı oyuncu statüsünde, yardımcı oyuncu bölümünde bulunan birçok dostum, birçok kardeşim kandırıldı. Dolandırıldı. Hayalleriyle oynandı. Ya sektörü çok bozdular be. Vallahi çok bozdular. İşte altı sene önce yardımcı oyuncu olarak başladım. Türlü türlü sıkıntılar, türlü türlü dertler çektim. Yardımcı oyuncular yazık günah ya. Çok sıkıntı çekiyorlar. Vallahi bak çok çekiyorlar ya. Ya dışarıdan öyle bakıldığı gibi atıyorum yardımcı oyuncuların profilleri, Instagram profillerini buraya sayayım isterseniz. on tane Instagram profili atayım size. Gidin bir bakın. Yani normal bir Çağatay Ulusoy'dan daha mutlu gibi gözüküyor adam. Yani Çağatay Ulusoy'dan daha ünlü gibi gözüküyor Instagram'da. Sosyal medyada, Instagram, Facebook, Tinder.
Ama gerçekte çektiğimiz acıları bir biz biliriz, bir Allah bilir. Kimse ilgilenmiyor bizimle. Kimse şey yapmıyor. Yardımcı oyunculuk kötü ya. Aranızda bilmeyenler vardır. Yardımcı oyunculuk nedir? Figüranlık. Figüranlık nedir? Arkadan yürüyen tayfa. Yani bir dizide hiçbir konuşması, hiçbir görevi yok. Sadece şöyle anlatayım. Bu bir oyuncu. Bu da bir oyuncu. Bunlar burada konuşuyor. Çağatay Ulusoy, Aras Bulut İynemli. Bunlar burada konuşuyor, tamam mı? Konuşuyor. Figüranlar da ne yapıyor biliyor musunuz? Figüranlar. Bak çok küçük olarak gösteriyorum. Figüranların değerleri bu kadar çünkü, anladın mı? Yani bizim onların gözündeki değerimiz bu kadar. Bunlar burada konuşurken baba, figüranlar şu arkadan geçiyor. Bak şuradan giriyor, geçiyor. Gördünüz mü? Göremediniz. Çünkü gözükmüyoruz. Göstermiyorlar bizi. Bizi saklıyorlar. Yazık günah ya. Nereye gidiyor bu gençlik? Nereye gidiyor bu şey? Hemen ben birkaç tane dostumu aramak istiyorum. Açmıyor. Konuştum ben. <laughs> Müsaitim dedi. Alo.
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 Bigmen T V'den arıyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mahir Bey, nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı. Siz nasılsınız?
İyiyiz çok şükür biz de. Şimdi e, bir konuğumuz var, Yusuf Miroğlu. E, yardımcı oyuncuların çektiği zorluklardan bahsediyor.
Aa, güzel.
Evet. E, anlatmak istediğiniz bir anınız, bir hikayeniz var mı? Yardımcı oyuncuların çektiği sıkıntılarla ilgili.
Valla dolu anı var da hangisinden başlayayım ilk önce bir düşünmem lazım.
Hemen, hemen düşünelim. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Aslında şöyle, ya yardımcı oyunculuğu yapıyorduk. Yani yaptığım zamanlardan bahsedeyim.
Aynen, yaptığımız zamanlar. Artık bıraktık arkadaşlar biz bu işleri. Yani yaşlandık artık. altı yedi yıl önce yapıyorduk değil mi kanki?
Bayağı oldu ya. Ben zaten sektöre giriş yaşım on dört.
Değil mi?
Aynen, tam yedi yıl olmuş.
Aynen. Ya bıraktık.
Zaman çabuk geçiyor ya.
Vallahi.
Şimdi şöyle, aslında yardımcı oyuncuların çektiği bir sürü sıkıntı, bir sürü dert var. Hem maddi olsun hem manevi olsun.
Evet.
Ama şöyle bir anımı hayatta hiç unutmuyorum.
Evet, evet. Evet.
Şimdi normalde set saatleri belli olmaz. Hani de, bunu şey demezler, hani şu kadar saat sürecek, bu kadar saat sürecek diye.
Evet.
Bir gün aradılar, dediler ki işte çekimimiz dört beş saat sürecek.
<laughs>
Tamam dedim, hani o zamanlarda okula gidiyorum, hani dedim ki dört beş saatten bir şey olmaz. İşte bir gittik, servise gittik, toplandık falan, götürdüler. Abi saat beş oldu, altı oldu, yedi oldu, on saat oldu, yirmi saat oldu, bitmiyor. Sonra orada uyuyakaldık falan. Ondan sonra bir baktım, to- toplamda kaç saat biliyor musun? kırk altı saat sürdü.
kırk altı saat.
Oh.
Sana bak sıfır şaka söylüyorum.
Sen cidden mi?
kırk altı saat boyunca sette kaldık. Ve şöyle bir sıkıntı var. Bizim erken biteceğine de dair yemekte de sıkıntı çektik.
<laughs>
Sandviç yedik, soğuk soğuk sandviçleri her gün aynı şeyi yedik. Aç kaldık. Ondan sonra işte ne bileyim soğuktu, kış günüydü. Orada kaldık. İşte ne bileyim ne örtü var, ne battaniye var, ne yatak. Herkes üst üstüne binmiş böyle servislerde öyle yatıyoruz.
Yardımcı oyuncu da Allah'ın cezası zaten. Kim ilgilenir ki, değil mi? Bizimle kim ilgilenir?
Ya asla kimse ilgilenmiyor ya.
Değil mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Servis arabasındayız. Asla klimayı açan da yok. Soğuktan duracağız ama kimsenin umurunda da değil. Yani onlar orada durur zaten şeyinde. Öyle bir anımı hayatta hiç unutmuyorum. Çünkü gerçekten çok kötü bir zamandı. Hatta ondan sonra dedim ki bırakacağım bırakacağım. Bir de şöyle bir huyu var.
Hı hı.
Şimdi günlük para olduğu için de aylık yatıyordu paralar.
Evet. Aynen.
Şimdi parayı almaya gidiyorsun. O gün seni sete bağlıyorlar. Sonra tekrar sete gidiyorsun.
<laughs>
Değişik bir bağısı var. Asla kopamıyorsun o setlerden ama en sonunda bazı işlerden dolayı tabii bıraktık.
Aynen.
Gerçekten öyle.
Aynen.
Ee, Yusuf'a söyle beni konuk alsın artık.
Sağlık olsun.
Bak burada bekliyorum.
Evet. Evet evet. Ee, Yusuf'un bana aktardığı bilgiler şunlar. O yönde çalışmalarımız devam ediyor. Eski e, Mayadrom Ajans tayfasını hep bir araya toplayıp hep beraber bir video çekmek istiyor. Hep beraber bir işler yapmak istiyor. O yönde bir teklif getireceğini söyledi bana.
Ee, iyi bari, güzel.
Evet. Evet.
İnşallah hayırlısı olsun diyelim o zaman.
Aynen. Aynen, o zaman senin YouTube kanalının linkini de aşağı bırakıyorum.
<laughs> Tamamdır.
Tamam hadi.
Tekrar görüşmek üzere. Seviyorum sizi.
Sağ olsun.
Bigmen Medya.
Sağ ol. <laughs> Teşekkürler. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz size.
Eyvallah, sağ ol. Evet, bu da öyle bir anımız. Anlatıldığı gibi yardımcı oyuncuları sevmiyorlar, istemiyorlar. Yardımcı oyuncular ekibin gözünde, çekim ekibinin gözünde Allah'ın belası, şerefsiz, köpek, lanet bir tip. Yani oğlum açsanız da rezil etmeyin beni. Bak el aleme karşı rezil ediyorsunuz beni. Nasıl? Evet arkadaşlar, bunlara dost deniyor, bunlara arkadaş deniyor. Değil mi? Oğlum çık Yasin. Oğlum <laughs> gel, gel. Bak böyle insanlar varsa yanınızda hiçbir bok yapamayacaksınız. Bunlara arkadaş deniyor, bunlara kardeş deniyor. Bunlar yüzünden hiç... Muhammed iyi akşamlar. Big T V'den arıyorum ben. Kenan Işık, nasılsın?
Evet. İyiyim Kenan Bey. Siz nasılsınız?
Ya tamam tamam, mizah, mizah yapma Muhammed. Burada bu kanalda mizah ben yapıyorum zaten yeterince, tamam mı?
Tamam tamam Bey. Evet.
Ee, evet, Sektörde Tutunamayanlar adlı e, programdayız. Yusuf Bey konuğumuz. Yusuf Miroğlu, tanıyor musun kendisini?
Anlamadım.
Sektörde Tutunamayanlar adlı bir programdayız şu an. Yusuf Miroğlu canlı yayın konuğumuz. Figüranların, yardımcı oyuncuların çektiği acıları anlatıyordu. Ee, canlı yayın konuğum olarak Muhammed Uğur'u arayayım. O daha iyi anlatır dedi. Onun da bir hikayesi vardır. Bir anlatacak hikayesi vardır elbet dedi. Var mı bir hikaye?
Hı hı.
Alabilir miyiz hemen?
Bir hikaye. Aslında bir tane var kanka.
Bir hikayem var. Bir hikayem bitmedi.
Evet.
Yorgandan yastığı.
Bu hikayede yanan ben oldum.
<laughs> Tamam tamam. Oğlum ne zaman geliyor lan Muhammed?
Kanka e, bilmiyorum.
Ya tamam tamam video uzuyor, video uzuyor.
Yarın, yarın gideceğim şeye, otogara falan bakalım.
Tamam ben seni arayacağım. <laughs> Video uzuyor. Ee, Muhammed kaç yıldır oyunculuk yapıyorsun?
Evet. E, kardeş bu benim sekizinci yılım oldu.
sekizinci yılın ya- yalan atmayı bırak artık Muhammed. Oyunculuk yapmıyorsun sen, yardımcı oyunculuk yapıyorsun.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Doğru, doğru söylüyorsun.
Anladın mı? Sen aciz figüranın tekisin.
Aynen.
<laughs>
Aynen öyle. Aynen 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 aynen.
Sen ve Yasin Tüynük de asla büyüyemeyeceksiniz, anladın mı?
Anladım. Anladım anladım.
<laughs> Tamam kanki şey e, sekiz oğlum sekiz yıl değil lan, dur yalan atma bak yine yalan atıyorsun. altı yıl Muhammed.
Lan yok oğlum, oyunculukla kanka tiyatro yaptım amına koyayım. Bu da oyunculuk olmuyor mu?
Bir dakika, altı yıldır ajansa kayıtlısın. Doğru mudur?
Tamam, altı yıldır ajansa kayıtlıyım.
E
Ee, iki bin yirmi birde yedinci yıl olacak. Ondan önce de tiyatro yapıyordum şeyde. İskenderun İlköğretim Okulu'nda. Hatta kayıtlara da bakabilirsiniz. Hocam da Mihriban Hoca'ydı.
ben niye bunu ilk defa burada öğreniyorum?
E hiç sormuyorsun ki kardeşim, paradan başka, insanlıktan başka bir şey sorduğun yok ki.
Gel. Ya. Bir dakika Muhammed. Arkadaşlar telefonu sessiz aldım. İnanmayın, çok yalan atıyor. <laughs> Vallahi bak çok yalan atıyor bu. E Muhammed.
Hı.
Kanki tamam, hemen bir anını alabilir miyim? Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum, bay bay.